Ekmek canavarları karşınızda. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ulan dedim bir kere dedim şunlara bir ekmek vereyim. Babam o kadar bunlara ekmek ver ekmek ver dedi. Ben dedim hadi dedim bir vereyim, baksana içinden çıkmıyor. Lan çıksana içinden, pislettin ya. Şerefsiz ya. <laughs> Abi ekmeği daha koyar koymaz başladılar saldırmaya hayvanlar. Bu kadar mı ekmeği açsınız ya he? Bir de soğan getireyim, kuru soğan olur mu çocuklar? <laughs> Maşallah ya bunlar da arkadaşlar. Şöyle dedim hadi ekmek verdim. Baktım saldırınca ya dedim ben de video çekeyim. Bunları arada böyle ekmek de vermek lazım. Yani bayağı büyüdüler yani. Şunun güzelliğine bak, maşallah çok güzel olmuş. Osman gibi rengi olmuş. Şimdi ya ben en çok şunu sevdim ya. Vallahi seni çok sevdim ha. Senin adını ben bir, biraz daha büyü de senin adını güzelce koyacağım. Şu bak yaramaza bak. Çıkar mısın? Heh, içinden çık ya, pisletmeyin ya, pisletmeyin ya. Şuna bak. Bu da arkadaşlar, bu da ispenç. Ee, burada kaç tane ispencimiz var arkadaşlar? Şöyle saymak istiyorum sizlerle beraber. Ee, şu arkada bir tane var. O bir. Ee, şu siyahlı iki. Ondan sonra nerede o? Şu arkada bir tane şu var. Üç. Ee, şu var. Dört tane ispencimiz var. Ee, iki tane de şöyle e, nasıl diyeyim size? Bunlar, bunlar da beş parmak yani. Bu gördüğünüz beş, beş parmak. E, tabii kırma olduğundandır herhalde. Yani bayağı beş parmak çıkmış. Nasıl çıkmışsa. Mesela bak bu da beş parmak ama bildiğiniz aynı civciv yani. Şöyle beş parmağı var. Neyse baksana ekmeği ulan yediniz lan, yediniz lan. Biraz da şey getireyim, peynir de getireyim size. Ekmek bir de çay. Oh mis vallahi. Ben acıktım yani. Hala burada duruyorum bunlarda. Bunlara da ekmek verdim. Abi bu nasıl bir ekmeğe açlıktı ya, Allah Allah. Çocuklar niye demediniz daha önceden size ekmek getireyim? Allah aşkına şunlara bak ya. Ekmeğe saldırdılar, saldırdılar. Vallahi maşallahları var arkadaşlar. Yemi de veriyoruz, suyunu da veriyoruz. Çok şükür bunlar da yavaş yavaş büyüyorlar. Çoğu arkadaşımız abi bıldırcın sahiplendirir misin diyorlar ama yani şu an zaten bıldırcınım yok. Ee, dışarıda benim kendi on on beş tane anaç bıldırcınım var. E bunlar da on tane var. Öyle yani şu anlık vermiyorum arkadaşlar. Siz de aynı bulunduğunuz ilden bulabilirsiniz yani, öyle illa satarlar. Yavaş lan, birbirinizi ezmeyin. <laughs> Şurada video çekiyorum ya, Allah Allah. Neyse şunlara güzelliklerine bak. Bu da arkadaşlar bilmiyorum Gold Brahma, bir arkadaş Gold Brahma yazmış ama vallahi hiç Gold Brahma ne tavuğum oldu ne horozum oldu ne de yumurtasını aldım. Vallahi öyle bir şey çıktı yani. Hepsi kırma zaten biliyorsunuz. Ulan vallahi ekmeği yedi bitirdiler ya. Keşke daha önce verseydim ha. Ulan bilseydim yani arkadaşlar bunlara ekmek veriyorum, bir zararı olur mu acaba? Yani siz onu aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bak şu neredeydi o, bizim bir tane körümüz vardı. Ya gene aynen gene galiba o. Bakayım. Şöyle yakından bakalım. Gözüm aslında kör değil de biraz gözünde rahatsızlık var. Herhalde civcivin birisi gözüne bu da vurmuş olabilir. Ben yakından baktım ama yine bir düzelecek inşallah. Bakalım, bak bak orada oynuyor şerefsizlere bak ya. Maşallah. Burada ispencimiz yok. Bunların hepsi bildiğiniz köy tavuğu, normal köy tavuğu. Şu ipleri çoğu arkadaşımız sök diyordu. Onlar da arkadaşlar sıkıntı yok. Kesiyorum bir daha çıkıyor. Kesiyorum bir daha çıkıyor. Yani böyle bunların da keyfi yerinde ekmek. Ulan keşke daha önceden ekmek vereydim yani. Baksana şuna ya.
Ulan ekmeğin içinden çıksana oğlum. Şşş, ekmeğin içinden çık. Bu da ne kadar şeymişsin ya. Allah Allah, hepsini ezdi, hepsini yedi, ekmeğin içinde eşiniyor. Aslında bunları arkadaşlar böyle ekmeği sütle harmanlayıp da versek daha güzel olurdu ya. Bence öyle düşünüyorum. Siz de aşağı yorum olarak yazarsınız. Yani böyle biliyorsunuz evde kal kuralı var diye sizlere böyle bir iki üç tane video çekmeye çalışıyoruz ama yani gene de biraz sıkıntılı oluyor, biraz zor oluyor. Yüklemesi falan bayağı uzun sürdüğü için yani günde iki tane atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olup destek verirseniz bana çok sevinirim arkadaşlar. Yani böyle bu videomuzda böyle olsun. Ekmekçi tavuklar. <laughs> Ekmekçi civcivler hatta. Ulan yeter lan yeter, yediniz vallahi. Arada her gün aslında bunlara ekmek vereyim arkadaşlar ben. E siz de aşağı yorum olarak yazın yani ekmeğin bir sıkıntısı olur mu civcive? Herhalde olmaz yani. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yanında çıkan videoya tıklayıp öbür videolara gidebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.